Evet, okuyalım bakalım. Ne varmış bu mesajda? Rabbul Alemin tüm huzursuz yuvalara sevgi, ülfet, sıcaklık nasip eylesin demiş Hümeyra Hanım numarayı gizlemek için. Bakın diyor ki bu vesileyle ben de söyleyeyim o zaman. Biz eşimle çok sık kavga ederdik. Hatta öyle ki iki günü geçmezdi. Yani hamdolsun Rabbime muhabbet çiçeğinin birini salonuma, birini yatak odama yerleştirdim. Çok şükür uzun zamandır kavgamız falan olmuyor. Hocamıza emeğinden dolayı teşekkür ederim. Rabbim başımızdan böyle güzel insanları eksik etmesin demiş. Amin dedik biz de.